Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün eee, yeni bir oyun oynayacağız. Almanya ile Fransa'yı kapıştıracağız arkadaşlar. Ben Almanya olacağım. Karşıdaki rakip Fransa olacak. İyi seyirler diliyorum. Eski bir oyun olan Winning Eleven oynayacağız. Almanya-İngiltere mücadelesi. Evet. Sesi çok yüksek. <clears throat> Neden eski oyun oynuyorsun diye olursa bir, internetim yok. İki, internetim yok. Şimdi ben Almanya'yım. Almanya ile kim düşman? İngiltere. Bu mu? Dur bakalım İngiltere'ye bakalım. Türkiye var, Brezilya var. Amerika var, Japonya var. Bakayım. Bu olabilir İngiltere. Amerika Birleşik Devletleri var. Evet. İngilizleri sevmem, Almanları da sevmem ama üf, İngiltere bu, Almanya daha güçlü ama ya. Ben İngilizleri de sevmem. Ben Almanları da Almanları severim. İngilizleri sevmem. Ve rövanş maçına gidiyoruz. <clears throat> Rakip İngiltere çok zayıf.
冷たい雨が芝を濡らしています。
Almanya İngiltere maçındayız.
こんにちは。
Yok lan bu İngiltere değil lan.
解説には中西哲生さんをお迎えしています。中西さん、よろしくお願いします。こんにちは。よろしくお願い します。
Kadroları say artık. Teknik direktörü.
エキシビションマッチを
Almanya tıklım tıklım dolu. Alman bayrakları. Şura İngiltere, şura Almanya, İngiliz, İngiliz taraftarları. Oliver Kahn en iyi kalecilerden.
それではスターティングメンバーをご紹介しましょう。
Allah Allah.
トリピア、バレ、シュナイダー、チー、マメロ、マーマ、レーマン、ロボコン、リント、ハーン、シーマン、ファーディナンド、キャンベル、アシュレイ・コール、ガリー・ネビル、バーンリー、スコールズ、ジェラード、ベッカム、オーウェン、ヘスキー。
Taktı zaten oğlum. Almanya takımı şu Oliver Kahn arkadaşlar çok tipsiz birisi. İngiltere takımı. Kadrolar. <clears throat> Hadi Almanya diyoruz. İngilizlere şöyle bir şut.
試合 が 始まりました。
İngiliz kalesi.
キーパー真正面。さあ、立ち上がり慎 重に攻めたいところ。
Oliver Kahn. İngiltere'nin içinden geçeceğiz arkadaşlar.
ラメロウ、
Oo.
バーンリー、センタリング、
Uf. Kafayı çok iyi vurduk.
ヘッド、
İngiltere Almanya maçındayız.
ヤンカー、
Abi be. İlk atak İngil Almanya'dan. Almanya çok iyi takım. İngiltere'nin içinden geçeceğiz. Abi ama İngiltere de çok taktik. <coughs>
走り込んできた。
Şoyoket.
ゴール。
Oo. Mermi gibi çaktık.
ああ、失敗。
İngilizler. Ya da evet. Ben alırım bunu.
類まれなキープ力、素 晴らしいボディバランスですね。
Nereye gidiyorsun? O, o... İngiltere çok iyi oynuyor ama.
バーン、バラック、スペースができている。
Ha! Çok yavaş verdi ya. Savunma çok iyi.
スコールズ、
Almanlar biz bunu yeneriz diyor.
ツィーゲ、
Hadi be.
果敢にスライディング。
İngiltere, aa, İngiltere aldı.
ベッカム、
Uf, Beckham'a top vermeyiz diyor. Resmen aha.
スローイン です。
İngiltere yavaş olabilir ama İngiltere de çok iyi.
これは気をつけないと。
Almanya gol yemez oğlum. <clears throat>
平岡戦。
Hadi. Almanya İngiltere eziyor ya. Resmen İngiltere eziyor.
走り込んできた。
Hadi. Uf, defans. Kusura bakma ama bu golü benim atmam lazım.
ノイビレ。シュート。
Hadi be. Bunu gösterme. Almanya çok iyi oynuyor. İngiltere resmen topa bakıyor ama o görüntü çok net değil.
フリーにさせてはいけん。
Almanya yemez.
ガリー・ネビル。中へ上げた。
Almanlar daha iyi top. O abi. Ma.
バーンリー。ヘスピー。ヘディング。
Yemez, yemez. Owen Kaan yemez.
狙いす ぎたよ うです。
Göstermene gerek yok. Top dışarı gidiyor. Abicim adama niye pas veriyorsun?
これは危ない。
Hadi. Arkasındayım. Almanya. Uf, çok iyi hareket Almanya'dan.
まるでボールを持った仮面舞踏会。
Oha. David Beckham.
エリアに虹をかけます。
Beckham.
ベッカム。
Oğlum şu Beckham'a verme şu topu.
ボールを持たせています。中へ放り込む。スコールズ、バ
Hadi Scholes. <clears throat> Hadi. Ver. Şu adam boş. Şu adama versen. Ama adam topa. Beckham kusura bakma.
ベッカム。
Oğlum bu Beckham var ya, aldı mı gidiyor.
ノボトニー。
Şu Beckham gibi adam olsun bende. Kusura bakma Beckham.
ヘディング。
Hadi ver artık ver. Bastım tuşa.
オーウェン。
Owen.
スペースを埋めます。ファーディナンド。
Hadi.
走り込んできた。
Beckham'a verme. Beckham sen hikayesin Allah. Almanya.
ノイビレ。
Hadi.
キーパー勢いよく飛び出した。
Hadi Almanya.
ヘッドで前半戦終了。
Sağ oynadım. Hadi Almanya. Almanya İngiltere'yi yener. Her basına varım.
前半戦が終わった。
İngiltere hikaye abi ya.
後半開始の笛です。
Almanya Brezilya'dan bile daha iyi. Kusura bakma.
抜かれた。
Nakayata.
ハイボールを競り合う。いっていってドンビッドン
Bastım. Çok uzattı ya topu.
ベッカム。中へ上げる。
Çıkalım. Şöyle bir hareket. Şöyle ikinci hareket. Şöyle üçüncü hareket. Şöyle dördü beş, altı.
ヤン。
Kaçtı.
出た。
Hadi. Oğlum kaleci senin orada ne işin var ya? Bırak. Almanlar İngiltere'ye top oynatmıyor. Resmen da... Hop. Abiciğim o nereden geldi? Ah!
シュート。
Uf. Abiciğim Almanlar çok net pozisyon kaçırıyor. Bak. Bir.
ラメロウ。
Ben girerim ceza sahasına. Orta. Uf, işte bu.
おっと、ファウルを取られました。
ここは集中どころでしょう。
Şimdi. Böyle vursam dışarı.
これはコーナーキック。さあ、チャンス到来。
İngiltere'yi. <coughs> Adam mermi gibi koydu ya. Adam mermi gibi soktu sana.
ようやく先制ゴールが入りました。
Koydu sana. Kızını patlattı.
さあ、もう一度見てみましょう。
Almanya bu oğlum, Almanya.
ねじ込んだ。
彼は本当に視野が広いですね。
まさに神業と言っても過言ではないこのプレー。
Öyle bir koydu ki kaleciyi. Bak ceza sahasının dışından. Lan korner atsana manyak. Bu kim? dokuz numara mı? Top durdurdu. Öyle baktı ve kaleciyi de kaleye soktu. Almanlar İngilizleri ırzına geçti. İngiltere hikaye abi ya. Almanya daha iyi.
これはファールです。
Bir şey yok.
バーンリー。
İngiltere Fransa maçındayız. Yok İngiliz.
スコールズ、ジェラード、シュート。
Bırak. Oliver Kahn kaleci gol yemez oğlum o. Hadi be. Baskıya gidiyoruz. Dönme. Aha.
レーマン、
Şimdi. Uf.
オーウェン、
Hayır. Penaltı verdi ya.
レーマン。
Sarı.
これはどうでしょう。
Abi ne yapıyorsun sen?
これはピーケーでしょう。
Bu tarafa atlayacağım. Hadi be. Nereye mal oldu ya. Maçı resmen verdi.
ゴールに ぶつかってしまった。
Öküz.
さあ、もう一度見てみましょう。
Adam hayvan gibi vuruyor ya. Üf, maç bitti dedim ama.
ノイビレ、シーマン、
Yavaş.
ヘスキー。おっと、旗が上がった。
ディフェンスラインの統率が取れてますね。
ファーディナンド。
Almanların hatası İkinci Dünya
ヘディング。
Çıkıp atsana kaleci. Pardon. Oliver Kahn var.
ノイビレ、
Hadi be.
ヘスキー。
Almanların
主審ファールを取りました。
ya oğlum nasıl?
ベッカム。
David Beckham.
ヘディング。
Oliver Kahn.
バーンビー。
Oğlum nasıl?
折り返した。
Şimdi kontra atağa çıkıyoruz.
ノイビレ。
Ya oğlum. Şu topu biraz hızlatsan ölür müsün?
ドリブルで上がる。
Heh. Adam ayağına çarptı be. Almanya'dayız. Gel. Bir.
華麗なドリブル。
Allah!
シュナイダー、コーナーキックになります。
Adam Almanya öyle bir mermi gibi şut attı ki.
さあ、チャンス到来。
Ha, kaptırdı vallahi. Bırak.
あとじゅっぷんです。
Almanya'dayız. Bir.
アシュレイ・コー。
Hadi be, çalmayamadık. Beckham. Sen kimsin Beckham? Sen kimsin ya?
走り込んできた。主審笛を吹いた。バラック、この位置からのフリーキックですよ。
Hafif.
十分狙える位置でしたね。
Hafif. Heh. İngiltere'deyiz. Hadi be. Çok net bir pozisyon.
外れ。
Almanya bu fırsatlar kaçırdı, kaçırma ya. Almanya kaçırma ya.
ベッカム。
Bir. İki.
ビアンカ、これは
Of of of.
シュートミス。スタ ンドから吐 息が漏れます。
Almanlar çok yetenekli ve çok kaçırıyor ya. Kafaya çıktı.
オーウェン、
Owen. Kusura bakma, sana vermem.
リンケ、
Ha Beckham. Kusura bakma.
ベッカム、ナイスファイト。クロス。
Lan. Hadi.
シュマイガー。
Hadi.
うーん、難解なパスに及んでしまったか。オーウェン。
Bitti. Uzun bir degaj. Kafayla şuttur. Ver. Bir daha ver. Gel.
いいボール。
<coughs> Uf, işte bu.
ゴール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 。くー、決ま った。
İşte budur abi.
ここで勝敗 を分ける得 点を挙げました。
Resmen dalga geçiyorum ya. Alamadı bak.
さあ、もう一度見てみましょう。
Uf.
このまま逃げ切りたいところですね。
<laughs> Almanlar maçı kazandı artık. Bakalım. Almanlar İngilizleri resmen ırzına geçti İngilizleri. Bitti.
窮地をしのいで勝 利 をものにしました。
Santrası bile yok.
えー、それではまず中西さんに試合について伺いましょう。
Acaba İngiltere yazsam mı?
実に素晴らしい試合内容だったと思います。
Bu İngiltere hiç...
なる ほど。どうもありがとうございます。残念ですが、こ の辺でお別れの時間です。
Aslında ben İngilizleri alacaktım da.
実況は私、ジョン・カビラがお送りいたしました。
Neyse.
解説は中西哲生さんを迎えてお送りしました。
<sighs> Bakayım bir. Arkadaşlar normalde ben İngiltere'yi alacaktım da şimdi aramızda İngilizleri sevmeyenler var. Ama aramızda Almanları da sevmeyen var. Şimdi benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Almanya'yı koydum. Yani İngiltere'ye koydum, kusura bakma.